İster sevin, ister sevmeyin, fiziksel aktivite sağlıklı yaşlanmanın veya yaşlanmamanın temel taşıdır. Bilimsel kanıtlar düzenli egzersiz yapan kişilerin yalnızca daha uzun yaşamakla kalmayıp aynı zamanda daha iyi yaşayabileceğini, yani hastalıklara karşı daha güçlü olabileceklerini gösteriyor. 40 yaş üzeri yetişkinler üzerinde yapılan bir araştırma, günde 8.000 veya daha fazla adım atmanın 4.000 adım atmaya kıyasla kritik hastalıklara bağlı ölüm riskini %51 azalttığını buldu. Aradaki 4000 adımlık fark sizin yaklaşık 40 dakikalık orta tempo yürüyüşünüze eşittir. Varsa bahçe işleriyle uğraşarak, köpek gezdirerek, asansör yerine merdivenleri kullanarak her gün attığımız adım sayısını arttırabiliriz. 55 yaşın üzerindeki yetişkinlerde yapılan başka bir çalışmada ise kas kütlesinin uzun ömürlülük açısından kilo veya vücut kitle indeksinden daha iyi bir belirteç olduğu bulunmuş. Yani aynı kilodaki ve aynı boydaki iki kişiden kas kütlesi daha fazla olan uzun ömürlülük açısından daha avantajlı.